Ay ne, ne iyi ettin de beni getirdin buraya kar kardeşim. Ay pardon. Ne, Neşo.
Evet Neşe. Ama zahmet olmadı çok ya. Zaten kolay.
Yani ben istersen burada çalışayım.
Olur. Burası sana çok şey gelir ama ya. Ağır.
Ha, aslında haklısın. Sen nerede çalışıyordun bu arada?
Bankada.
Aa, ben orada bir tane boş kıyafetçi var. İstersen ben de orada çalışayım. Aslında olur, ben çok iyi kıyafet satarım. Eh, yemek...
Aa, oraya da çalışan lazımdı.
Evet, yemeklerim bitti mi?
Hı, bitti. Zaten bu kadar.
Tamam o zaman hadi gidelim. Kaldırırlar herhalde. Kardeşim evimiz çok güzel ya, değil mi?
Evet.
Hey!
Dikkat et.
Araba hareket ederken niye atlıyorsun? Dur bir dakika, ben orayı açayım hemen. Geç bakalım. Senin ayakkabı olarak altında ne var?
<laughs> Görünümünü değiştirdim.
Ey! Neyse. Hadi bakalım. Ben biraz meyve yiyeceğim.
Tamam. Ben altta çamaşırlar vardı, onları bakayım.
Meyve yerken de biraz televizyon izlerim. Gelecek mi?
Tamam gelirim. Şunları.
Açamadım. Yam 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 yam. Bir dakika ya, ben niye böyle yatıyorum? Hah, oldu.
Ha, bu arada biz em, daha yeni taşındık ya, o yüzden görev yapamamıştık. Şey, üst katta sen mi oturacaksın?
Aa, iki kat var. İ, e burada da yataklar var.
Evet.
İki kişilik bu yatak. İstersen burada da yatabilirsin.
Altta da var ya.
Ha, a, altı misafir odası olsun ya.
Tamam.
Üst kat her zaman en iyisidir.
Bir dakika dur. Alt katta oda mı vardı?
Var. Altı hem de iki tane var. Bir burada.
Aa, burası çocuk odası.
Bir de bak burada var.
Ha yok, burası tuvalet. Ha, burası misafir odası. Diğer yerde tuvalet şey, bir de çocuk odası.
Tamam.
Üst kat bizim olsun. Aa kardeşim gel bak, yunuslar var.
Açılma. Ay o belgeseli çok seviyorum ya.
Evet ya. Ay bu ne? Oo. Kardeşim biz de yapalım. <laughs> Şaka yapıyorum.
Olur.
Biz yüz elliyi nasıl kaldıracağız? Şurada yanda da bir tane şey oluştu. İki günde inşa ettiler şurayı bak. Kardeşim. Gel bak, şuradaki şatoyu iki günde inşa ettiler.
Oha. Nasıl inşa ediyorlar ya?
Ne bileyim. Biz burayı inşa ettik kendi ellerimizle. Neşe evi. E o zaman hadi iş başvurularımızı yapalım.
Tamam. Dur bir dakika. Ben zaten orada çalışıyorum.
Yani ben kendi başvurumu.
Tamam.
Biraz da oradan para alırım.
Benim iş saatim on ikide başladığına göre benim gitme saatim gelmiş.
Saat kaç ki? Gel. O ne bu? Ya, kız, kız gelsene.
Yok ya, hiç zahmet etme.
Kardeşim hangi ara aldın o motoru? Çalıntı mı?
Ne çalıntısı ve... Ay!
Ne oldu? Kaza mı yaptın?
Kaza yapmadım.
Ya bin işte şuna Elif. Aman Neşe.
Dur tamam, benim. Nerede?
Ay. Çalıştığım yeri arıyorum canım.
E ben zaten oraya kadar gelmiştim ama neyse.
Kanka, aman kardeşim. Senin bankayı soymaya çalışıyorlar.
Nasıl?
Ay yok, kimse yokmuş. Ben şuraya park etsem olur mu? Bebek bakım alanına.
Yok ya, zaten bir şey demiyorlar. Ben kasaya bakacağım.
Tamam. Pardon, burada biri var mı? Pardon, biri var mı burada?
Ay birisi bana mı sesleniyor?
İş arıyorum diye yazdım. Yazmışlar kocaman.
Ay birisi bana seslendi galiba.
Buyurun.
He, bankadan para almaya gelmiştim de sizden yardım alıyordum.
Heh. Anladım. Aa, burası sizin mi acaba?
Aa evet evet.
Pardon, adınızı öğrenebilir miyim? Adınız neydi?
Üzüntü.
Aa, memnun oldum. Ben de Neşe, zıttıyız. Birbirimize zıttıyız. <laughs> Neyse, ben burada çalışmak istiyorum.
Tabii ki de bugünden itibaren işe başlayabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ha bu arada Üzüntü Hanım, e, benim bir tane kardeşim var.
Ben de bankaya geldim. Ay.
Neşe, o şeyde çalışıyor. E, yandaki bankada değil mi?
Evet.
Ha evet, o benim kardeşim.
Kendisiyle tanıştım.
Hı, tamam. Tamamdır.
Ben de bankaya gidip işlerimi halledeyim.
Tık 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 tık. Allah Allah. Bu nasıl bir iş? Biraz zormuş. Müşteri de gelmiyor.
Ay bu kasayı açmak da ne kadar zor.
Ya bence de. Ben bir kardeşimin yanına gideyim. Tık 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 tık. Ay benim bir kardeşimin yanına gitmem lazım yoksa gebereceğim.
Ay. Ay. Bir kardeşimin yanında ziyarete gitsem fena olmaz aslında da. Biraz kıyafetlere bakınalım. Hmm. Güzeller, güzeller. Çok güzeller. <gasps> Tuluma bak. Aslında mavi bana çok yakışır da. İşte saçlarım mavi. Hmm, bir arka kapılardan geçip bir bakalım. Neler varmış. Hmm. Pardon, biri var mı? Bankada biri var mı? Kardeşim, neredesin?
Ay ben varım, dur geliyorum.
Kapıyı aç. Aa! Bismillahirrahmanirrahim.
Modelimi değiştirdim. Nasıl olmuş?
Ee, tamam. Eh, tamam. Bana birkaç lira versene.
Tamam vereyim. Ne kadar istiyorsun?
Bir iki yüz lira falan.
Tamam.
Allah.
Al bakalım.
Versene.
Verdim ya.
Ha, pardon. Şimdi ver. Alayım. Ana, ne oldu lan? Hemen, hemen mi vakit bitti? Hadi hadi hadi. Eve.
Saat. Aa, çok geç olmuş. Zaman ne kadar geç.
Bir saat geçmiş mesaimizin bitme saati. Senin sekizde başlıyor, benim sekizde başlıyor. Nereye gidiyorsun? Biz...
E burada.
Biliyorum. Arabayla gideceğim. Bak bir daha bisiklete binme lütfen. Geziler dışında.
Ben birazcık hareket edeyim.
Allah. Tut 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 tut. Yemek yiyelim mi?
Olur. Ben de acıkmıştım. Kapıyı açar mısın?
Pizza var. Kapı mı çalıyor? Ha.
Ben girdin zannettim. Pizza var, waffle var.
Waffle.
Tamam. Al. Ben de yiyeyim. Ben bir de enerji içeceğinden alayım.
Bana da verir misin?
E al.
Ya da ben sadece bir...
Dur bir dakika. Hı, tamam.
Ha. Ay kapatalım.
Bir çekil de dokunayım şuna. Tamamdır. Gel. Yukarıda yeme dökersin.
Bitti ki.
Ha, tamam.
Heh.
Ben de doydum.
Neyse şunu yiyeyim.
Günlük elmamı yiyeyim.
Ben şuradaki bankaya paramı koyayım.
Yatalım mı artık?
Tamam.
Hadi.
Ben yaptım.
Hmm.
Ay ışığı kapat.
Ben kapatırım. <clears throat> Sen yat. İyi geceler Neşo.
İyi geceler Neşe.
Evet arkadaşlar, bunun gibi birçok daha seri istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Görüşürüz desene Elif.
Görüşürüz.